onuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli yedi. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli yedi üç. İlimleri ve sanatçıları himaye etmeyi prensip edinen Sultan I. Alaeddin Keykubit, Türkçenin yanı sıra Arapça, Farsça ve Rumca bilmekteydi. Ayrıca o, tarih ve siyasetle ilgili kitaplar okumaya meraklıydı. Sık sık okuduğu kitapların başında da Muhammed Gazzali tarafından yazılmış Kimyacı Sadet ve Büyük Selçuklu Devleti Veziri Nizamülmülk'ün Siyerülmülok'u, Siyasetname, gelmekteydi. Bütün bunların yanı sıra mimarlık, kuyumculuk, bıçak yapımı, ressamlık, bakırcılık ve dericilik alanlarında büyük bir bilgi ve tecrübe sahibiydi. Ağırnaslı, N. iki bin on yedi. Selçuklular döneminde Şehzade Eğitimi. Medeniyet ve Toplum Dergisi, bir bir, S, yetmiş üç doksan bir arasından düzenlenmiştir. Metinlerden yola çıkarak Türkiye Selçuklularında şehzade eğitimine yönelik temel alanların neler olduğu söyleyebilirsiniz. Cevap: I. İdari alanda eğitim. iki. Askeri alanda eğitim. üç. Kültürel alanda eğitim. Üçüncü. Şehzadelerin küçük yaşlardan itibaren aldığı eğitimin niteliği önemlidir. İfadesi hakkında düşünceleriniz nelerdir? Cevap: Şehzadelerin aldığı eğitimin niteliği yalnız hanedanın değil, aynı zamanda ülke halkının kaderi açısından da belirleyicidir. İyi eğitim almış, yetenekli hükümdarlar devletlerinin parlak dönemler yaşamasında büyük önem ve katkıya sahiptir. onuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa elli yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.